En zor zamanlarda en zor görevleri üstlendi. En kritik süreçlerde bizlere öncülük etti, yol gösterdi. Tecrübesiyle, birikimiyle sadece bizim değil, ülkemizin ufkunu aydınlattı. Bunu yaparken her türlü iftiraya, her türlü haksızlığa maruz kaldı. Ama bir gün boyun eğmedi. Sahip çıkanı az diye hakikati söylemekten vazgeçmedi. İlk zorlukta gömleği çıkaranlar, ilk virajda yoldan çıkanlar Temel Karamollaoğlu'na milli görüş dersi vermeye kalktılar. 26 yaşında genç bir delikanlıyken Necmettin Erbakan'ı tanıyan, o günden sonra ne yanından ne ideallerinden bir milim sapmayan Temel Karamollaoğlu'nu Erbakancı olmamakla suçladılar. Yaptıklarıyla Erbakan Hoca'yı mezarında ters döndürenler Temel Bey'i Erbakan'ın kemiklerini sızlatmakla suçladılar.